Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz ikinci bölüm Adliye'nin önünden Mert Ramazan Demir'in ve Afra Saraçoğlu'nun aynı karavanda olduğu video görüntüleri geldi arkadaşlar. Şu an o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Şu an ekranlarda Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımızı seviyorsanız ve anında haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, bizi takipte kalın. Şu an el-, elbiselerini değişiyorlar arkadaşlar karavanda. O görüntüleri de sizlere aktaracağım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Zaten bizi takipte kalanlar paylaşımlarımızdan anında haberdar olabiliyor arkadaşlar. Akşama sizler için yeni spoiler bilgilerini aktaracağım YouTube kanalımda. O yüzden bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç dakika sonra görüşmek dileğiyle.
Dizi haberleri.